Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir müzik düzenledim sizin için. Piyano öğreniyorum serisinde daha yeni PUBG müziğini çalamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama zaten bunları yavaş yavaş adımlarla yapacağız. Şimdi ben sadece bunu çalmakla yetineceğim. İleriki bölümlerde de zaten göstereceğim size. Evet, başlayalım. Görüşürüz arkadaşlar. İlerisi, ha bir dakika. Görüşürüz demeden önce size bir şey göstermek, bir şey piyano öğreniyorum müzikleri için bir edit gibi bir şey işte, çalışma. O kısmını yapmanıza gerek yok. Bu kısımları yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi sizin yapacağınız kısımları göstereyim.
Bunu çok yavaş bir şekilde benim eşliğimde müziği kısıp yapın. Hatta size bunu yapamayacaksanız size kolay bir şekilde göstereyim. Başka bir şey göstereyim. Sonraki derse geçmek istiyorsanız bunu bu tempoda yapmanız gerekiyor. Sesini kısıp notalara bakıp bunu ayarlayabilirsiniz. Benim çaldığım tempoda yapmanız gerekiyor. Sonraki derse geçmek için bir süredir ders <laughs> videosu gelmiyordu da özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.